Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün alışık olmadığınız farklı ritüel olarak sipariş hazırlama videosu çekmek istedim. Tabi deneyelim. Şu an tavukçulukla alakalı malzemelerimizin bulunduğu yerdeyiz. İşte bayağı viyoller var. Fırınımız burada. Bayağı dağınık bir bölge. Şimdi tabi yumurtaların durduğu bölge gayet temiz ve sağlıklı değerli arkadaşlarım. O açıdan herhangi bir sıkıntımız yok. Şimdi yumurtalarımızı yavaş yavaş viyollerimize koymaya başlayalım. Viyollerimiz böyle 15'li viyollerde. Bunları böyle koyacağız değerli arkadaşlarım. 4 tane viyol ayarladım. 15'liden 60 tane yumurta siparişimiz var. Bunları böyle yavaş yavaş koyalım arkadaşlar. Şimdi tabi yumurtalara bakarken özellikle bakıyoruz da arkadaşlar. Yani pis mi değil mi? Çok küçük yumurtaları özellikle koymuyoruz. Ya da çatlak olabilir, kırık olabilir. Bununla alakalı da şeylere dikkat ediyoruz. Ne olur ne olmaz, insanlar çünkü buna para veriyor. Böyle bir durum var. Yumurtalarımız hem Ataks hem Lohman yumurtası değerli arkadaşlarım. Bu görmüş olduğunuz bir Ataks yumurtası. Bu görmüş olduğunuz da bir Lohman yumurtası. Aradaki farkı görüyorsunuzdur değerli arkadaşlarım. Büyüklük küçüklük değil, renk olarak söylüyorum. İlk kutumuzu tamamladık değerli arkadaşlarım. Şimdi böyle 4 kutu ayarlayacağız. Bu viyollerden kullanıyorum. Çünkü bu viyollerden kullanmamın sebebi hemen çıt çıt kapanabiliyor. Rahat bir şekilde. Dur çıkarayım buradan. Çıkarmadığım için maalesef kapanmıyor şu an. Evet, böyle. Böyle görebilirsiniz. Bunları genelde açamıyor insanlar ama çok sağlam bir yapısı var bu viyollerin. Hazırladıklarımızı da nereye koyalım? Buraya koyalım böyle. Burada dursun. Şimdi buna koyalım. Genelde çok küçük yumurtaları koymuyorum arkadaşlar. Tamam, 1 liraya yumurta satıyor olabiliriz. Ucuza satıyoruz ama insanların da yiyeceği yumurtaları da önemsiyoruz. Daha çok küçük yumurtadan ziyade küçük yumurtaları kendimize bırakıyoruz yemek yaparken. Ya da sabah bir haşlanmış yumurta yiyorsak ne oluyor? 2 tane yumurta yiyoruz değerli arkadaşlarım.
Böyle hem farklı bir ritüel olsun istedim değerli arkadaşlar. Tabi yumurtaları üretiyoruz, üretiyoruz ama size hiç göstermiyorduk. Böyle. Biraz da satış videosu olsun istedim. Her gün bereket versin, aşağı yukarı siparişimiz geliyor. Tavuklar kendini bir şekilde idame ettiriyor değerli arkadaşlar. Bunları da böyle koydum. Şimdi üçüncü paketimizi hazırlayacağım. Ne kadar hızlı yaparsak o kadar iyi. Yumurtaları mutlaka temizleyin arkadaşlar. Pis pis vermeyin çünkü özellikle köyde yumurtacılık yapanlar ya da 3-5 saat tavuğun ya da kümesin yanına gidemeyince bu yumurtalar leş gibi oluyor. Tabi müşteriye de böyle pis pis gitmesini istemezsiniz. Yani tamam, saman kalabilir, bunda sıkıntı yok ama gidip de böyle pis şekilde, çünkü tavukların bazen dışkıları da şey yapmış olabiliyor, yapışmış olabiliyor. Bunlara da dikkat edin diye düşünüyorum. Çünkü bizim empati kurabilirsiniz işte değerli arkadaşlar. Yani sizin alırken nasıl bir yumurtayla karşılaşmak istiyorsanız insanlara da o denli yumurta verin. Çok küçük olmasın, çok pis olmasın. Yani gördüğünüz gibi viyolde sıkı sıkı duruyor. Herhangi bir sıkıntımız yok. Üçüncü paketimiz de ayarlandı. Şu an 15.30 45 oldu. Böyle kenarlardan da çıtçıtlıyoruz. Arkadaşlar bu viyollere de aşağı yukarı 45-50 kuruş para veriyoruz. Tabii bunlar da bir gider. Aylık 20-30 lira neredeyse bunların da bir gideri oluyor. Böyle gördüğünüz gibi. Şimdi son viyolümüzü alalım. Son viyolümüzü toplayalım. Öyle. Şimdi buradan yine yumurta takviyesi almamız gerekiyor. Şimdi tek elle de ne kadar yapabiliyorsam. Böyle gördüğünüz gibi aralarından seçiyorum yani daha büyük ve daha temiz olanları. Bir yumurta daha aldık mı siparişlerimiz tamamdır değerli arkadaşlar. Tamamdır, bunu da kapatalım.
Bu küçük alanları da buraya koyalım. Onları biz tüketiriz. Yine kümesten aldığımız yumurtaları da tekrardan buraya koyuyoruz arkadaşlar. Burada hem karanlık hem de kapalı ortamda duruyorlar. Böyle kapılarını da kapatalım. Görmüş olduğunuz gibi fazla da üst üste koymak da istemiyorum bunları. Böyle arkadaşlar, siparişlerimiz hazır. Siparişlerimiz akşam 5.30 civarı müşterisiyle buluşacak. Bizde işler böyle arkadaşlar. Kapanma sürecinde dahi satışlar devam ediyor. Bereket versin diyelim. Eğer bu işe başlayacak olanlara da böyle iştahını kabarttıysak ne mutlu bize. Abone olmayı mutlaka unutmayın arkadaşlar. Her gün video çekmeye özen gösteriyorum. Sizler için bir şeyler paylaşıyorum. Siz de mutlaka abone olun, beğenin ve kanalımıza tekrar tekrar söylüyorum, abone olun arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.